Kim at yapılmış?
Yani bu sökü tutsun diye. Ama ne kadar tutar?
Ama bak tutar tutmuyor.
Aa, bu kadar tutuyor işte.
Ya bu kadar. Ben bu teretuvarı iki, iki sene önce yaptım.
Gelebiliyor musun?
Mustafa oraları çektir, oraları çektir. Sandaki mahallemin durumu ve şu andaki durumu.
İmzalayacağız.
Şu andaki durumu. Şu an ayılara mesken olmuş.
Aynı böyle olacak diyorum ama geçmezi diyor.
Geçer, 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 geçer ya.
Çektim pankartları. Belediye başkanı olduğum zaman hiç kimsenin halkımıza irtibatı yoktu. İlk defa ben belediye başkanı oldum. Eski genel müdürü aldım, şu mahalleleri gezdirdim, arazilerimizi gösterdim ve bunun üzerine evleri
Hırsız, hırsız. Oğlum hoş geldin. Ayağım bayılır. Evet. Burası dedenin evini göstereyim sana. Bak gel gel.
basın görüyor, önemli değil, görüyorsunuz. Muhatap bile kabul edilmiyor bizim vatandaşımız. Kendi toprağımızda biz muhatap kabul edilmiyoruz. Ben diyorum ki defalarca bunu dile getirdik. Defalarca dile getirdik. Her zaman bu işle uğraştık. Hatta Çayeli Bakır'la iki mahallenin sakinleri olarak, Çamlıca ve Maden Mahallesi'nin sakinleri olarak mahkemeliyiz. İki sene önce ben mahkemeye verdim belediye başkanlığı döneminde. Bu mahkememiz devam ediyor. Bölgemizden avukat bulamadık. Görüyorsunuz işte bizi muhatap kabul edilmiyor. Ben diyorum ki, bir de diyorlar ki, ve Mustafa Tüylüoğlu diyor ki işte mahkemeleri tutmuşlar, şunları tutmuşlar, bunları tutmuşlar, bilmem neler yapmış diyorlar. Ya görüyorsunuz işte. Kimse gelmiyor, gitmiyor. Eski genel müdürü ilk defa bu demir perde ülke, burası demir perde ülke gibi yönetiliyordu beş sene önce. Belediye başkanı olduğum zaman genel müdürü aldım, dedim ki Allah rızası için gelin siz mahalledeki evleri, arazileri bir görün. Aldım mahalledeki arazileri, evleri gittim gezdirdim. Perişanlıkları gördü ve evleri satın almaya başladılar. Şimdi de ne yapıyorlar biliyor musunuz? Satın aldıkları evin yerinde de ev yaptırmıyorlar. Neden?
Yarın bir gün bunlar gittikten sonra, Çayeli Bakır işletmeleri buradan gittikten sonra, şu anda bile gitse on sene sonra bizim evlerimizde oturulacak bir yer yok. Arazilerimizde oturulacak bir durum yok. Biz medeni bir şekilde derdimizi anlatmak istiyoruz. Diyoruz ki bizim evlerimizi satın alsınlar. Arazilerimizi satın alsınlar. Veyahut da kiralasınlar. Bir iki mahalleyi teslim alsınlar. Ondan sonra altında işletme yapsınlar.
Ya görüntüyü güzel alalım ya.
Nasıl?
Ben bir konuşma yapayım o zaman, basın açıklaması.
Ya çekemiyoruz yani, net alamıyoruz.
Arkadaşlar, buradaki olay,
Bir, sizi bir tanıyalım önce de. İsim neydi?
ben Ebazer Tüylüoğlu'yum. Madenli Çamlıca Mahallesi, yani e, altı boşaltılan, üstünde yaşadığımız zannederek bugüne kadar, bu yaşa kadar geldiğimiz bir mahallede yaşayan bir vatandaşım.
Geri çıkın da ya arkadaşlar ya biraz geniş çalışın ya.
Şimdi arkadaşlar, bu hadise organize bir hadise değil.
Ya onu diyorum yani arkadaşlar.
Spontane bugün, dün bugün, dün akşamdan bugüne gelişmiş bir hadisedir. Biz aslında bu işi daha organize yapmak için çok uğraştık. Ama şimdi gördüğünüz gibi en ufak bir hadiseye bile titizlikle müdahale eden, kendi menfaat ve çıkarı söz konusu olduğu zaman vatandaşın arazisine, sondajına, bilmem neyine para vermeden zaman ayırabilen maden işletmesinin yetkilileri bugün maalesef yetkililer şehir dışında diyerek bizi konuşmak için bile, sizin huzurunuzda konuşmak için bile muhatap kabul etmiyor. Bu uluslararası emperyal bir güç olan Kanada firmasının bir politikasıdır. Bu kapital sistemin, kapitalist sistemin bir gereğidir. Bunu kabul edebiliyoruz ama maalesef bizim ülkemizde bizi yöneten, haklarımıza sahip çıkanlar da bizi muhatap kabul etmiyor. Ben bir tane yeğenim Emine Tüylüoğlu var. Evinin tamamı yarılmış, yıkılmak üzere, can kaybı olma şeyiyle baş başa olduğu bir dönemde Türkiye Cumhuriyeti Savcılığına gidebileceğimiz en güvenilir olduğuna inandığımız yere gönderdim. Biz bu konuyla ilgili dilekçe almıyoruz diye kendini geri gönderdiler.
Çok ayıp bir şey.
Şu anda geldiğimiz nokta bu noktadır. En önemli noktayı söylüyorum. Bunun haricinde az evvel başkanın söylediği gibi avukatların dava almadığı bir memlekette yaşıyoruz. Hakimlerin, savcıların dosya kabul etmediği, dilekçe kabul etmediği bir ortamda yaşıyoruz. Bunu da maalesef Maden Köyü'nden, Çayeli'nden, Senoz'dan, Kakons'tan bizim haftada bir sefer selam verip çay kahve içtiğimiz insanlar değil. Kanada'dan emperyal bir firma bize uyguluyor bizim ülkemizde. Yani biz burada yeniden bir Tınaztepe, Afyon yaşayacak halimiz yok ki bu emperyal güçlerden, uluslararası güçlerden kurtulmak için. Bunu bizi yönetenlerin düşünmesi lazım. Bu ayıp burada toplanan yüzlerin değil. Bu ayıp bizi yöneten, şikayetlerimizi duymamazlıktan gelen, yirmi senedir ortalama günlük iki yüz ton cevherimizin çıkarılıp yurt dışına gittiği bir şikayeti dinlemeyenlerindir. yirmi yirmi beş senedir bu böyle devam ediyor. Maalesef feryadımızı kimse duymuyor. Biz burada arkadaşlar sizde, sizinle ilgili de bir sitemimiz var. Maalesef bir tane kurba bayramda kaçan öküzün peşine beş tane kamera koşturulan Türkiye'de burada insanlar malından, mülkünden, arazisinden, hakkından, rızkından heba olur duruma gelmiş. Ama basın maalesef ben aynı şeyi, aynı suizanı orada da görüyorum. Basın da bu emperyal gücün korkusu veyahut da menfaati mıdır diyeyim, ne diyeyim bilemiyorum. Siz istediğiniz gibi yorumlayabilirsiniz. Olaya ilgi göstermemektedir. Bu da bizim Türkiye Cumhuriyeti'ndeki basının ayıbı olduğu, ayıbı olduğuna inanıyorum. Şu anda elinizdeki kameralarla gidip tespitini yapabilirsiniz. Benim evimden çocukluğumda çalışan büyüklerimin gügümlerle su istediğinde koşup getirebileceğim yedi tane pınarın hiçbir tanesi akmıyor benim mahallemde.
on beş ton dinamit var ha.
Hiçbir tanesi akmıyor.
Her gün on beş.
Ve iki yüz ton her gün Türkiye Cumhuriyeti'nin cevheri tırlara yüklenerek Rize limanından yurt dışına gönderilmekte. Bunun karşılığında fiyatını bilmiyorum ama isterseniz siz araştırır öğrenirsiniz. Ben iddia ediyorum ki üç on kuruş paraya bu işler yapılmaktadır. Türkiye'nin cevherleri üç on kuruş paraya yurt dışına gönderilmektedir. Türkiye'nin madenleri, cevherleri, yeraltı kaynakları elbette ki işlensin. Türkiye'ye katma değer getir, getirsin. Ama bunu yaparken Türk insanının kanını emer gibi, Türk insanını mağdur eder gibi burada yerleşik olan insanların hak ve hukukuna riayet etmeden yapılırsa ben inanıyorum ki şu mübarek bayram gününde bizim hakkımız o Kanadalı'ya değil, bizim hakkımızı savunmayan yargıdan yürütmeye kadar bütün yöneticilerimizin üzerine hakkımız oluyor. Ve onlara haklarımızı helal etmiyoruz. Bugüne kadar gaflet içinde olabilirler. Bugün şu siyah camlara bakarak konuştuktan ve bu hak hukuk meselesini gündeme getirdikten sonra hala bizimle ve bu vatandaşlarla, mağdur, mağdur vatandaşların haklarıyla ilgilenmeyenlerin öbür dünyada iki elimiz yakasında olacak. Bunu o şekilde bilesin.
Bu konuyla ilgili çok fazla bir şey söylemenin gereği yok. Bizim konuşmalarımız aslında boşuna. Bizim konuşmamızı dinlemek istemeyenler sabahları saat sekizde gelsinler, bomba seslerini dinlesinler. Mesajımızı en doğru şekilde alacaklarına inanıyoruz. Evet. Hepinize teşekkür ediyoruz. Evet.
Ne oldu şu anda, çatlak var mı? Nasıl?
Çatlak yok oğlum, gelin de yok. Bir odada ne bir yok. Artık yatamıyorum da, korkarım. Kimsem de yok. Tek başına. Bir kızım var yanımda. Gelin de yok.
Peki bu e, atılan dinamit seslerini duyuyor musunuz?
Duymam oğlum, cürle ya sallamıyor.
Sarsıntıları. Onları biraz anlatır mısınız?
He, çatlar.
Akşam uyuyor da kalıyorsun, deprem olur gibi bomba seslerinden uyanıyorsun.
Peki size demediler mi burada e, oturmayın, burası güvenli değil, başka bir yer verelim size, başka ev verdiler mi size?
Dedi, Yavuz Bey var mühendis, o dedi bize. Buraya kalmayın dedi. Çok tehlikeli.
Size başka ev verdiler mi?
Ev vermediler. Yok, hiçbir şey yok. Yetimim.
Hakkımızı vermiyorlar bir taraftan, bu güzel köyümüz mahvoldu öbür taraftan. Ne yapacağız, nereye gideceğiz? Depremden akşam yattım uyudum, sanki bomba sesinden uyandım, deprem oluyor gibi dışarı kaçıyoruz ya. Bu ne rezillik ya, burada bir devletimiz yok mu bizim başımıza?
Her gün atıyorlar mı?
Her e, şeyde mesai bitiminde
Mesai bitiminde aynı şeyler oluyor. Biz yaşayamıyoruz artık bu güzel köyü, ne yapacağız, nasıl bırakacağız?
Benim, benim balkona bir oturdum.
Vallahi. Ablamın evine misafir gelmişim, bir odadan öbürü görünüyor ya.
yüz milyon değer. Bir cülüm yüz milyon. Bu kadar güzel.
Böyle rezillik olmaz ki.
Evet, karşı mahalledeki ışıklar görünüyor.
Bu kadar il, bu kadar ilgisizlik olmaz ki ya.
İsrail
Köyün güzelliğine mi yanalım? Bizim çektiğimiz çileye mi yanalım? Hangi birine yanalım ya?
Her gün ağlarım, çiçeğim çilesi.
Çok fena haldeyiz. Çok fena haldeyiz. Hiç kimse anlamıyor.
Gelen de yapmayayım
Geçmiş olsun.
Yani biz istemeyiz tabii ki doğduğumuz
bunu.
Şey,
evi verelim diye hiçbir zaman köyümüzü istemeyiz verelim ama şu an ben de annemi görmeye geldim, İstanbul'dan geldim ziyarete ama akşam yatıyorum sabaha çıkacak mıyım diye korkuyorum yeminle.
Herhalde. Kalamıyoruz ya.
Gelin istiyorsanız duvarınıza bakın şöyle diğer odayı görüyoruz biz. Yani yatamıyorum, gece yatıyorum sabaha kalkacak mıyım diye korkarak
İçinden hep böcekler, yılanlar geçiyor.
Evet, yılanlar geçiyor
yatıyorum.
Böcekler geçiyor içinden.
içinden, böcekler.
O çatlakları kapatıyoruz.
Akrep, ne kötü bir böcek var.
Biz çatlakları kapat Biz çatlakları kapatıyoruz.
Onu da, onu da anlatır mısın?
Bir ay sonra ayı tekrar açılıyor çatlaklar. Ben çocuğumu getirip burada kalamıyorum. Halbuki eşimin köyü. Ben gelin geldim buraya ama eşimin köyünde gelip bir oturamıyoruz. Yani istiyoruz ki bir buna bir çare bulunsun.
Yalnız bir şey söyleyebilir miyim? Bunun dünyada böyle bir şey yok. Dünyada böyle bir yerin üzerinde binalar, evler, yaşantı olsun. Öbür tarafta Çayeli Bakır, altında da Çayeli Bakır üzerine insanlar yaşasın. Böyle dünyada hiçbir şey yok. Bunu bizzat Türk basını değil, yabancı basın da bunu bilmesi lazım. Biz hani bunda mücadele verdikçe batıyoruz, verdikçe batıyoruz.
E, harfiyat yani çıkan yer altından patlatılmış asitli, zehirli, tufu, bazaltı, işte aklına geliyorsa yer altında çıkan zehirli bazaltlar orada depolanmış. E, bizim hemen mahallemizde yani üstte. İnanır mısın ağzımızın tadı değişik, değişik yani.
Açık, açıkta mı depoluyorlar?
Böyle açıkta, açık alanda yağmur yağıyor, güneş vuruyor, o buharlaşıyor çıkıyor. Bu sonuçta çıkıyor. Bu baca şekli değil ki gökyüzüne çıksın. Alana dağılıyor. Sana samimi söylüyorum, şu on seneden beri ektiğimiz, biçtiğimizden mahsul alamıyoruz. Aldığımızın da tadı değişik. Sanki böyle yani böyle acayip bir şey yani. Başka bir şey yiyorsun yani. O malzemeden de oraya tonlarca zehir atıkları depolan, depolanmış. Şimdi sondajlar yapılıyor. Çeşitli yerlerde sondajlar yapılıyor. Bu sondajların suyunu dere yataklarına vermiyorlar. Çekiyorlar, oraya pompalıyorlar. Sonuçta o da sonuçta bizim üzerimize geliyor.
Alozyon içerisine açtılar delik, oraya depo yaptılar aynı şekilde.
Evet. Depo, depolaya ama şimdi şimdi bir daha şöyle var.
Şimdi de kapatıyorlar orayı.
Bak birkaç akşamdan beri bu hava, yani daha önceden ne vardı? Hava sirkülasyonu artık bu, bu galeriden çıkan pisli hava kokusunu ben çok yiyorum. Ben ben on dört on beş senede ben buranın elemanıydım. Yeraltı kalifiye elemanı çalıştım. O kokuyu alıyorum ben böyle. Galeri kokusu bana geliyor. Beni ciddi anlamda rahatsız ediyor. Ya şimdi demek ki bu her, her yerde, her mahallemizde hastalarımız var. Kalp hastası var, işte ciddi diyalize giren insanlar var. Kapısında oturup da rahat rahat oturup da nefes alamıyor. Hava kokusu değişti bizim ya. Madenlerin, Çayeli'nin madenlerin beldesinde hava alamıyoruz ya.
Yani ne istiyorsun?
Temiz nefes alamıyoruz ya. Böyle bir
Maden maden kapansın onu mu istiyorsun?
kapanmasın, kapanmasın ama her şey her, her şeyin bir çaresi vardır. Çaresini bulacak ya. Eğer mahalleyi çıkaracaksa çıkaracak. Burada kendine e, ses sistemini, ses olayını azaltacak. Sesinden rahatsız oluyoruz. Ne kadar sesi yapmıyoruz diyorsa da patlatmalardan evimiz ancak. Ben daha yeni ev yaptım. Mütevadiyen yaptım. Kuralı kuralını gene yaptım ama gene evim hep çatladı. Gelin isterseniz buyurun gelin evimi çekin.
Zararla, zararlarınızı karşılamıyorlar mı?
Şu anda
Defalarca.
Ya Çayeli Bakır'ın kapanmasını istemiyoruz.
Çayeli Bakır'dan her zaman her zaman şey yapıyoruz. Bizim
Ya çalışır vaziyet, çalışır vaziyette işletilmesini istiyoruz. Gerekirse bizi çıkarsınlar ama Çayeli Bakır. Çıkaramayacak bir güçte değiller bunlar. Bizi çıkarsınlar buradan. Biz niye yaşıyoruz buraya? Biz yani e, istimlak etsin, her tarafını şey, çevreye alsın. İnsan yaşamasın oraya. O zaman altına madde bomba mı atacak? Yerimi şeyde dipten mi kazacak, ne yapacaksa yapsın ya.
ya
Ama bizi mağdur etmesin. Biz mağduruz bunda. Ama bizim bu konuştuklarımızda kesip kesip vermemenizi ve tam tamına vermenizi saygılarımla arz ederim. Bir şey demiyorum.
Teşekkür ederim.
yani burada burada şimdi şöyle bir şey daha var. Ya hepimiz de biliyoruz. Yani biz o kadar e, bu konularda e, acemi de değiliz, cahil de değiliz. Ama bir maden olan bir şirkette Karadeniz bölgesinde vergi rekortmeni olan bir şirket bu kadar etrafını rahatsız ederek altlamada çıkarıyorsa üstteki insanları artık düşünecek. Çünkü orada insan yaşayamaz zaten yani.
Duyurun sesimizi, duyurun. Allah aşkına bu rahatsızlığı dile getirin. Bu millet boşuna toplanmamış buraya. Evet. Çekinmeyin.
Erkekler çıkın.
Ahmet gelmiş ama eğlendi, maden.